Gülüyorken yani çok o zaten hani eleştirilerim falan bakidir ama çok da kıymetli.
Hayır, bu eleştiriler bunun üstüne
Dost ama acı söyler misali.
Çünkü bu heba edilecek bir fırsat değil.
çok kıymetli tabii.
Yani Türkiye nüfusunun ve gayri safi milli hasılasının önemli ölçüde üretildiği şeyler şu anda Cumhuriyet Halk Partisi'nin elinde.
%80 küsür galiba, 84
Bunun karşısında iktidarın daha sıkılaştırıcı, yani özellikle dezavantajlı grupları daha zora sokacak bir gidişatı olacağı kesin ve bunu nerelerden tahkim edeceği de belli.
olacak.
Dışarıda bir, özellikle Irak'ta, Suriye'de daha çatışmacı bir şey. Bu ima ediliyor.
O
Tam da burada bütünlüklü bir hegemonik söylem oluşturmak lazım. Yani hepsi birbiriyle uyumlu. Yani işte maden, işte biraz önce Aysu Hanım söyledi. Yani bizim artık madenlerin kamulaştırmasına dair güçlü bir hat inşa etmemiz lazım. Yani Türkiye'nin dağını, taşını, suyunu, toprağını bu sömürge uluslararası sermayenin elinden kurtarmak lazım. Mesela bunu programın bir parçası haline getirmek lazım. Bu cesaretle. Yani burada ben parti meclisinde benzer şeyler dillendirildiğinde bazı arkadaşlar ya böyle yaparsak bizi sermaye düşmanı görürler. Evet, yani bir tercihin emekçiyle sermaye arasında olacaksa tabii ki tercihin emekçiden yana olacaksın. Yani bu catch-all deniyor yani her şeyi yakala, bu mümkün değil. Olamaz, işte böyle bir bulamaç haline gelir. Göreceğiz. Bir önümüzdeki süreçte belki bunları konuşmak üzere bir araya geliriz. <laughs> Şu seçim sonuçlarını bir alalım.
Şimdi tekrar başladığımız
Hayırlısıyla.
seçim sonuçları bitti. Onun üstüne bütün mesele bir siyaset inşa etmek.
Evet, siyasetsizlik diyoruz biz.
Çünkü bir 89 örneği var, 94'te örneğin Milli Görüş, onun üstüne bir siyaset inşa ederek bugünlere geldi.
Evet.
Hani onun muhtelif işte
İşte hegemonya dediğim o ya, bir davan olacak, bir bakış açının olması lazım.
perspektifinin olması lazım.
Siyasetin olması lazım, ideolojinin olması.
Tabii. Şimdi bu kazanma üzerine tabii ki büyük bir başarıdır. Hiç tereddütsüz söylüyorum ve bu halkın da böyle bir başarıya AK Partililerin de ihtiyacı vardı dengelemek için.
Evet, evet.
Yani bu ülke bir denge ülkesi. Yani bu ülke hani sıradan bir Orta Doğu, sıradan bir Orta Asya ülkesi değil, olmaz da. Yani biraz önce anlattım işte 160-170 yıllık bir demokrasi denemeleri var. Sandık üzerinden de olsa bir işleyen demokrasi var. Açık parlamentosu var. Bunlar önemli şeyler. Bunların üstüne bir siyaset inşa etmek gerekir. Sadece işte başkanlık kazandım dediğiniz zaman orası biraz sıkıntı oluyor. Çünkü CHP kendine biçtiği tüzüğünde de yer verdiği bir sol kimliğine uygun adaylarla mı bunu kazandı? Bu temel sıkıntı. Yani ben muhtelif kimlikteki insanların CHP çatısı altına gelmesini önemsiyorum. Sonuçta geldikleri yer CHP'nin çatısının altısı.
Ama programına ve hedefine ikna olarak ve onun da taşıyıcısı olarak göreve geldikten sonra da öyle olması lazım.
O kadarını ben bilmiyorum işte. <laughs> Öyle geldiğine göre kısmen yani kabul etmiş demektir.
<laughs>
Yani niye kabul etmediği ya da bünyesinin kaldırmayacağı, fikri olarak da onaylamayacağı bir yere niye gelsinler?
Yok yok, sen bugün beni konuşturacaksın.
<laughs> Yok.
<laughs>
Hangi gün konuşalım? <laughs> Hayır, bunlar konuşmak lazım. Hani bugün zaman değil falan diye erteleniyor.
Tabii tabii. Evet.
Burada bir seçmen gerçekten çok fedakar CHP'li seçmen başka bir seçmen. Yani bütün CHP'lilerin başında taşımaları gereken seçmen kitlesi.
Tabii. Yıllardır muhalif olmanın iliklerine kadar sıkıntılarını yaşamış.
Yıllardır işte gaz yiyen onlar. Bakın seçmen Van'da da gaz yiyen, Van'da da jop yiyen gene seçmen.
Evet.
Yani bu seçmen en asgari olarak söylüyorum.
Evet.
Bu